Anda ilk görüntüler de gelmeye başladı. Ben bir kez daha araya girmiş olayım.
Anayasaya girmek için değil, buna işaret etmek için.
Evet. Şöyle ilk görüntüler gelmeye başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Özgür Özel görüşmesine dair ilk görüntülerde e, ikili bir zirve değil, dörtlü bir görüşmenin yapılabileceği, yapıldığı ifade ediliyor. O noktada da zaten e, hem Cumhuriyet Halk Partisi tarafından hem de ak Parti tarafından birer isim de yine görüşmede yer alıyor. İlk fotoğraf kareleri de e, gelmeye başladı. Erdoğan Özel görüşmesinden ilk görüntüler ekranlarda. Tarihi zirve, tarihi görüşme şu an itibariyle başladı. Yaklaşık bir on on beş dakikayı geride bırakmış durumdayız. Tabii hal böyle olunca da e, heyecan da gitgide yükselmeye başlıyor. Neden? Çünkü çok alışık olduğumuz bir tablo değil, çok alışık olduğumuz bir durum değil. E, iki liderin, iki siyasi partinin Türkiye'nin en önemli oy oranına sahip, en çok kitleye hitap eden e, en büyük iki partisinin lideri şu an itibariyle uzun bir aranın ardından meseleleri konuşmak için karşılıklı bir araya gelmiş durumdalar. Ufuk Bey, tekrar size döneyim ben. E, fotoğraf karelerini görebiliyor musunuz bilmiyorum ama e, evet, ne görüyorsunuz?
Görüyorum.
Yani ilk etapta baktığınızda e, oldukça yüzlerin güldüğünü görebiliyorum ben. Yani olumlu bir hava, o gergin siyasilerde hep alışık olduğumuz gergin, işte e, daha böyle ciddi bir tablo yok. Daha böyle dost ortamında gerçekleşen bir sohbet havası gibi görünüyor.
Öyle gözüküyor, evet. Kravatlar da dahil olmak üzere bir uyum var.
Evet, uyumlu olmuş.
Umarım, evet, umarım bu kabul günü mü diyeceğiz artık, ne diyeceğiz bilmiyorum. Bir süreklilik arz eder. Ben Namık Tan'ın heyette olmasını da çok önemli buluyorum. Çünkü C H P'nin daha yıpranmış, eski C H P döneminden kalma isimler değil de Namık Tan'ın olması bu yeni adımla son derece uyumlu. Daha polemik dışı ve bürokrasiden gelmesi itibariyle önem taşıyor. Kendim de katarak ameliyatı olduğum için rahatlıkla söyleyebilirim. Hani din kitaplarında vardır ya, gözlerinde perde vardır, göremezler diye. Hakikaten ben de perdeyi kaldırınca daha iyi görmeye başladım.
Evet.
Umarım önümüzdeki dönemin şekillenmesinde hiçbir perde olmaz. Çünkü partiden gelen uçuk kaçık radikal eğilimler, Yani diyalog, müzakereyi reddeden eğilimlere kulak asılmaması e, bence son derece önemli. Yani ilkokula şimdi sekiz yaşında yeni doğan çocuklar ilkokula başlıyorlar falan. Olmayacak bir şeydi. Yani on beş Temmuz darbe girişimi mi olması gerekiyor siyasilerin yan yana gelmesi için? Yani bu normalleşme süreci açısından son derece önemli. Yani bu pandemideki sosyal mesafe kuralını abartıp siyasette de bu sosyal mesafeyi sürdürmenin e, kimseye bir fayda getirmediğini gördük. Siyasette kutuplar olmasının, kutuplaşmanın hiçbir mahsuru yok. Önemli olan kutuplar arasında ilişkilerin medeni düzeyde olması. Bunu da sağlayacak olan devlet-toplum ilişkilerinin ana hükmü olan anayasa. O yüzden bu, bu konuda tabii ki maksimalist taleplerle minimalist talepler bir araya gelecek, bir optimumda buluşacaklar. O yüzden ilk başta sorduğun soruya cevaben birlikte ya da ayrı ayrı mutlaka e, kamuoyuna detaylı bir açıklama yapacaklardır diye düşünüyorum. AK Parti Genel Merkezi'nde olması da önemli. Çünkü başkanlık sistemiyle e, beraber aslında genel başkanlar Cumhurbaşkanı adayı oluyor. İleride Özgür Özel de e, C H P'nin, bilemiyorum tabii, Cumhurbaşkanı adayı olursa e, külliye ile ilgili varsa bir tasarrufları e, kazandıklarında değerlendirirler. Şimdiden böyle